Ya dursun, ne olacak? Ya bu görünsün ya, ne olacak, o kadar şey yapma. Baharatı ver. Melek baharat.
Aha işte işte işte. Şey ya e, o kuyruğunda yağ var ya Melek, şey olmaz o.
Zeytinyağı. Evet.
Bir şey olmaz. Yağ yere dökülecek işte.
Şimdi yapacağımız ilk önce
Pehlivan gibi yağlayacaksın.
pehlivan gibi yağlayacağız. Her tarafını.
<laughs>
Resmen tavuğa
Sen şey e, yağı bize ver, iki elinle yap.
tavuğu taciz ediyoruz.
<laughs>
Mıncığına mıncığına. İçten dıştan operasyonla.
Yazdı.
Yenge.
Sonra
Aslında tuzu da yağın içinde birlikte yedirseydin.
Olur.
Sarımsak getirmiştik biz.
İçinde vardı.
Tuz var değil mi?
anne içini, anne bu ne ki?
Şimdi
Tavuk hani.
evet.
Neye benziyor?
Yağla beraber baharatımızı yediriyoruz. İçten ve dıştan.
Anne benim elimde de
Ahçıya bir şapka yapsaydık lan. Videoya çekelim.
Yenge o nereye çekiyor?
Tavuğu çekiyor.
Aha, ne bileyim. Sanki çekmiyormuş gibi duruyor da.
İstersen sen de çekeyim.
O elimde yara varmış, tuz yaptı.
vay ayak gibi ikisi.
Bu arada bundaki biber acıdır.
Anne bu tavuk mu?
Ne?
Acı.
Valla sen biliyorsun.
Anne bu tavuk mu anne?
Bir şey olmaz, iyi olur. Bize acı no problem.
İyi.
Ona şey diyorlar ama no man no cry.
Öyle mi?
Erkek yok, ağlamak yok.
<laughs>
Feministlik yapmayalım lütfen.
Bugün feministlik yapacak da ne zaman yapacak? Adam yıl dönümü kutluyor diyorum sana.
Evet, bugün yapmayın da ne zaman yapmayayım ben? on bir Temmuz bugün.
Ne yıldın mı?
Neyin yıl dönümü? Miniş. Onun yıl dönümü.
Aha. İyi, hayırlı olsun.
Sağ ol.
<laughs>
Tamam, kapatabilirsin.
Şu, onları da iki üçe böl istersen küçük küçük.
Kapattım.
Yok kapatma.
Neye durduruyor ya?
Attığın o ne?
Sarımsak.
Ha, sarımsak. Oo, güzel. O su ne işe yarıyor?
İçerideki nemi sağlayacak.
Ha. Ha. Vay.
Ondan sonra abi
Patates yok mu?
patatesimiz yok da tenekemizi kapatıyoruz.
Ha. Tamam.
Gördüğün gibi ortalı bir şekilde.
Tavuğu kaçırma.
Sonra çevresini kapatıyoruz abi. Onu da şöyle.
Toprakla.
Evet. Normalde folyo olması lazım burada ama folyomuz olmadığı için
Tavuğu sarıyoruz değil mi folyoya?
yo yo tavuğu sarmıyorsun.
Ha.
Koydum.
Ateşi nerede yakacaksın?
Kenarından.
O sadece kenarından ısısıyla pişecek.
Aha. Bir şey
Ha.
Oldu mu? Bir tek seni seyrettim. Müthiş bir şey bu ya.
Tane de şu taraftan koyayım.
Ormanı yakmasak?
Yo yo.
Ha, bir versene.
O lazım olur biraz. Baba sessiz de duyalım.
Seyircilere çekelim mi?
Ha? Yo yo. Ha bizleri mi? Yo atma abi, atma atma.
Atmayın.
Atma. Ha dakika tutalım, dakika dakika.
Ne oluyor? Anne, ayağıma doğru.
Ha. Tamam. Civciv mi çıkacak kuş mu?
Evet, şimdi artık
Evet.
Mehmet Emin.
tavuğumuzu görme vakti geldi.
Bak bak. Tavuk çıkıyor.
O zaman da merakla açmıştı. Kapkara bir nesne, tanımlanamayan bir nesne çıkmıştı.
Sade Mehmet Emin görüyorsun değil mi?
Evet.
Ya aç kalacağız ya karnımız doyacak.
Hop!
Tenike'de tavuk, bismillah.
Güm!
Wow.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim hocam seni.
Tam kıvamında gördüğümüz gibi
Tebrik ederim seni.
suyumuzun yarıya indiğini görüyoruz.
Ondan da pilav yapalım artık.
İçinde biberlerimiz, domateslerimiz.
Nerede onlar?
Hoş kok- kokular geliyor. <laughs>
Sarımsak kokusu gibi.
Vay süper olmuş ama var ya.
Tavuğu el sallatsana. El sallat.
Tavuk el sallasın bir.
Selam verecek hali mi kaldı?
Tavuk el sallıyor, evet. Gördüğünüz gibi.
Koluna şey yap, koluna koluna.
Biraz sonra, biraz sonra bize afiyetle böyle el sallayan tavuğumuz midemizi dolduracak.
Vay vay vay.
Anne.
Tabak şu mu? Bunu mu yıkarsanız?
Evet. Yıkadım ben, o kadar çıkıyor. Zaten onun topu ya.
Hadi ya.
Anne suya bakacağım.